Sorular. Soru bir. Şimdi böyle sorularda önemli nokta kesir çizgisi ve işlem. Kesir çizgisi neredeyse alt tarafını ters çeviriyoruz. Kesir çizgisi çok önemli. Şimdi anlayacaksın. Işığımızı yaktık. Şimdi anlayacaksın hemen. bir bölü diyoruz biz burada. bir bölü dediğimiz için altı hemen ters çevirip çarpıyoruz. Artı iki çarpı üç bölü iki. Yani bu ne demek? Burası zaten iki bölü üçtü. Burası da altı bölü iki. Sonra payda eşitle. Eşitledik. dört artı on sekiz bölü altı. Tek payda da yazabiliriz. yirmi iki bölü altı. Sadeleştir. ikiye böl on bir. ikiye böl on üç. Buraya kadar. Geçtik diğer soruya. dört bölü üç bölü iki. iki bölü üç bölü iki. Burada hangisi büyük? üç bölü ikiden mi çıkaracağız? Yoksa diğerine mi? İstersen ikisini de yapalım. Ama kesir çizgisinin işlem tarafındakinin alt tarafı ters çevrilecek. Burada bilinmeyen bir bir var. Evet. dört çarpı iki bölü üç eksi iki bölü üç çarpı bir bölü iki. sekiz bölü üç eksi iki bölü altı. Sadeleştiriyoruz. Hemen paydaları eşitledik. on altı, on dört. on dört bölü altı sadeleştirdik. yedi bölü üç cevabımız. Diğerini de sen dene. Doğruysa doğru yapmışsındır. Gelelim diğer soruya. Böyle merdiven işlemleri olanlarda hemen en alttan başlıyoruz. üç kere bir, üç, bir çıktı demiştim ya, işlem varsa arada onu yapıyoruz. üç kere bir, üç, bir çıkardık, iki bölü üç. üç eksi bir bölü bir çarpı üç bölü iki eşittir üç eksi üç bölü iki. Bu da üç kere iki altı. üç çıkardık. üç bölü iki cevabımız. Anlaşılmayan bir yer yok dediğini duyar gibiyim. Hemen böyle dıdısına giden işlemlerde korkmuyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen işlemi yapıyoruz. iki kere bir iki, bir ekledik. üç bölü iki çarpı üç kere bir üç, bir ekledik. dört bölü üç. dört kere bir bir, dört, bir ekledik. beş bölü dört. Böyle böyle gidiyor. kırk bir bölü kırk. Çıkarmasında da tam tersi. bir bölü iki, iki bölü üç gibi böyle. Ama bizim toplamada olduğu için eşitliği yakaladık. Üstler altları götürdü. Bu şekilde cevabımız kırk bir bölü iki. Geçtik. Elimizde altı var. Evet. altı var. Kaç tane sıfır varsa o kadar virgülün sonuna ekliyoruz. Yani ikinci rakamı beşmiş virgülden sonraki. Virgülden sonraki üçüncü rakamı dörtmüş. Yani ne oldu bu? altı tam sıfır bu oldu. Ya da şöyle de gösterebiliriz. altı yüz elli dört çarpı on üzeri eksi üç. Anlaştığımızı düşünüyorum. Hemen diğer soruya geçelim. Geçtik. Diğer soru.
Diğer soruda ne diyor? sıfır virgül yirmi dört, sıfır virgül sıfır sıfır yirmi dört, sıfır virgül sıfır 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 yirmi dört. Böyle böyle gidiyor. Yani ne demek bu? Alt alta toplayalım ki gör. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Görmüş olduğumuz gibi bu böyle gidiyormuş. sıfır yirmi dörtte bu devrediyor. Bizim devreden formülümüz neydi? Sayının tamamı sıfır yirmi dört sayımız eksi devretmeyen kısım yok yirmi dört. Devreden kadar dokuz, iki tane devrettiği için iki tane dokuz. Virgülden sonra devretmeyen kısım olmadığı için sıfır yok. yirmi dört bölü doksan dokuz. üçe böldük sekiz, üçe böldük otuz üç. Cevabımız bitti. Anlamadığım bir yer var mı? Yok. Hemen geçiyoruz. Bir sayıyı sıfır virgül sıfır dört ile çarpmak kaça bölmektir? X sayımız var. sıfır virgül sıfır dört ile çarpıyormuşuz ama aslında kaça bölüyormuşuz bu sayıyı? Hemen öğrenelim. Bu ne demekti? dört böyle de yazabiliriz. Böyle de yazabiliriz. yüz. Sadeleştirelim. bir bölü yirmi beş. Yani bu sayıyı yirmi beşe bölmek demekmiş gördüğümüz üzere. Yani şöyle x çarpı bir yirmi beş. Geçtik. N olduğuna göre işleminin n cinsinden değeri. Biraz önce gördük. Ne yapıyoruz? İstersen durdur kendin yap. on altı eksi beş bölü sekiz artı on bir bölü on sekiz. Burası n'miş. Alt alta yazdık. on altı sekiz iki bölü on sekiz. Buraya da ne diyelim?
E diyelim. Alt alta ne yapacağız? Bir eşitlik yakalayacağız. Topladık on. Olmadı. Çıkardık sekiz bölü on altı olabilir. O zaman çıkarıyoruz. Her yeri çıkarıyoruz. Burası tabi artı olacak. Buna dikkat. sekiz bölü on altı. Eksi eksiyle çarptık artı. Ne oldu? Burası altı bölü sekiz. Ama eksiye dikkat. Pardon. Burası ne oldu? dört bölü sekiz oldu. dokuz bölü on sekiz eşittir. N eksi E. Sadeleştiriyoruz. bir bölü iki eksi bir bölü iki artı bir bölü iki. bir bölü ikiler birbirini götürdü. N eksi E eşittir bir bölü iki. N cinsinden değerini sorduğu için E eşittir N eksi bir bölü iki. Cevabımız burada. Ama karşına şöyle de çıkabilir. iki n eksi bir bölü iki. Bu da cevaplardır. İkisi de kabul edilir. Bunu da yapabilir, bunu da yapabilir. Kafan karışmasın. İlk sekiz soruda bir sıkıntı var mı? Bunu da not alman için bu şekilde gösteriyorum. Artık geçiyoruz. Geçtik diğer soruya. Şimdi gene bir merdiven işlemimiz var. Bunun sonucu beşmiş. A'yı soruyor bize. Ne demiştik? Buranın tamamının sonucunun beş olması için ilk başta ne yapıyorduk? Bizim burayı beş yapma değeri. beşi neye bölersek beş yapar bir. Yani bizim Şu sonucumuz artık birmiş. Atladık. Bu sonucun bir yapılması için bizim neye ihtiyacımız var? ikiden biri çıkarmaya. Atladık. Burası da birmiş. Buranın bir olması için bizim gerekli olan şartımız dört. Atladık. üç eksi, burası da dörtmüş. Burayı dört yapan değer ne? Eksi bir. Evet, eksi bir. Buradan geçiyoruz. Eksi koymuyoruz artık. Eksi bir. Yani A'mız artık bizim neyi ikiye bölersek eksi bir çıkar? Eksi iki. A'mızı bulduk artık. Eksi iki bu kadar basitti. Evet, geçtik. Son sorumuza geldik. Son sorumuzda X iki bin beş bölü iki bin altı, Y iki bin altı bölü iki bin yedi, Z de iki bin yedi bölü iki bin sekiz. Hemen farkları eşitse basit kesir değerimize bakıyoruz. Notlarımıza baktık. Sayı büyük olan her zaman büyüktür dedik. Farklar eşitse sayı büyük olan büyüktür. Evet. Burada en büyük Z var. Sonra Y var. Sonra da X var. Rasyonel sayılar bu kadardı. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak.